Bugün de sizlere bir oyunumuzu tanıtacağız. Oyunumuzun adı F S on dört. Normal ismi Farm Simulator iki bin on dört ama biz böyle yazılışını okuduk. F S on dört. Şimdi oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Daha oyunla, oyunumuzu yeni yüklediğimiz için hiçbir gelişmemiz yok. Şimdi single player deyip biz tek oynayacağız. Kendimize yer de açtık. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Şimdi tarlamızı biçiyoruz. Bu şekilde, ama arkadaşlar şeyi unutmuşum. Buradaki anahtar işaretine basıp o tarlayı biçmek için şeyi hazırlamanız gerekiyor ilk başta. Bunu
Üstüne dolduran yüzde sekiz.
şimdi arkadaşlar burada şeyle direksiyonumuz burada. Burada kornemiz var. Direksiyonumuzu çevirerek yönünü değiştirebiliyoruz. Yapamadığımız yerinde böyle geriye doğru tutarak kalan yerlerini de alıyoruz. Ve ilerlet.
Ben sana para geçiyor.
Şimdi arkadaşlar otomatik moda da alabiliyoruz. Kendiliğinden biçiyor ama bunun, bunun, bunun sonucunda sizin yukarıda görülen yirmi beş bin liranızdan paranız eksiliyor.
Ona para gidiyor.
Ama kendiliğinden yapıyor. Siz yeniden onu kendiniz devralmak istiyorsanız buradaki direksiyon sembolüne bakın. Basın. Yukarıda bir benzin sembol, benzin depo sembolü var. O depodaki benzinimiz şu anda bizim yüzde doksan dokuz. O yüzde sıfır kalıcı, kaldığında yolda kalırsınız. Veya paranızdan ödeyerek doldurabilirsiniz. Şimdi biz yukarıda buğday sembolü var. E, biçme makinemiz yüzde elli altısını biçebildi şu anda. Şimdi ben devralıyorum oyunu.
İstediğiniz gibi ortada bir tarla aç.
İstediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz yerleri kazıyabiliyorsunuz. Burada paranız da varken ben size bir şey göstereyim. Buradan traktörünüzü satabiliyorsunuz. Veya yeni traktörler alabiliyorsunuz. Burada bu Ursus traktörün motor T kaç lira olduğu yazıyor. yüz beş bin lira.
Şurada da ne kadar hızlı gittiği yazıyor.
Burada canı yüz altmış, hızı elli falan yazıyor. Bunlardan almaya ihtiyacınız yoksa eğer, burada biçme makinemiz var, balya makinemiz var. Ondan sonra e, şeyler de alabiliyorsunuz.
Mesela bu bunu alırsak on beş bin lira paramız gidecek. Bunu alırsak yirmi bin lira. Bunu alırsak otuz beş bin lira. Ama kapla aldığı alan söz konusu. Burada on bir metreyi alabiliyor tek seferde. Ve biçtiği şeyler, bu, bu alet şimdi buğday ve çiçekleri alabiliyor.
Buğday ve otlar.
Bu köten, bunu alıp satabiliyoruz. Bu da burada da var. Burada da var.
Anne
Fiyatları belli. Arkadaşlar şimdi sulama makinemiz. Bu da sulama. Bu da sulama. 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 Bu da arkası işte vagon.
Ondan sadece yemek taşımıyor.
Arkadaşlar bu da ne olduğunu bilmediğim bir şey ama yine de alalım biz.
Açtım.
Belli olmaz. Bunlar bunları göstermeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi buradan çıktık yine. Arkadaşlar biz şimdi önümüzü kaldırıp şuradan yeni malzemeler takabiliyoruz.
Araba değiştirebilirim. Motor.
Arabamızı değiştirebiliyoruz. Buna yeni parçalar takamıyoruz. Ama diğerlerine takabiliriz. Traktörümüzü, işte traktörümüz. Şimdi bağlanmak için böyle bağlandı şu anda. Bağlantıyı kapatmak için burada şey var. Tuş. Ona basınca motorunuz hızlanıyor ama bağlantısı da kopuyor arkadaşlar.
Yok.
Bunu da unutmayınız. Şeyin içindeki yükü alacağım.
İçeride.
Biçerin içindeki yükleri bunun içine transfer etmek için yakınına getirip durdurmanız yeterli. Ve yeniden traktör simgesine basıp bunu oraya göre bırakır.
Dolmadığı için bırakmıyor.
Yaklaştırıyoruz ve bu gördüğünüz gibi otuz, yirmi bir, on üç, beş olarak azaldı ve içindeki bitti.
Geçemem.
Şimdi bunun içindeki şeyi biz götürüp satabiliriz veya ambarımızda da depolayabiliriz.
Götür.
Burası bizim ambarımız arkadaşlar. Şimdi ambarımıza dökeceğim bunları. Dökülüyor. Ve ambarımıza döktük arkadaşlar. Ama ambarımızda paranız bittiği zaman ambarınızdaki ürünlerden de alıp satmaya götürebiliyoruz arkadaşlar. Buradan mesela bekliyoruz. yüzde on beşi doldu şu anda. Ben bunu satıp para kazanmaya gideceğim. yüzde elli, yüzde yüzde yüzü doldu şimdi arkadaşlar. Şimdi bir haritadan nereye gideceğimize bir bakalım.
Ben biliyorum.
Şimdi arkadaşlar
Ben biliyorum.
Burada da arsamız var. Bu arsaya da bir şeyler ekebiliyoruz.
Sağdan.
Şimdi bunları, ürünlerimizi satmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Sağdan.
Burada giderken adamlara çarpmanız hiçbir şeyi değiştirmez.
Diğer tarafa.
Y- yine aynı yolunuza devam edebilirsiniz. Ama yoldan sapmadan gitmeniz lazım. Şu hmm, ne lan bu? Deniz deniz şeyi işaretini bulana kadar ilerlemeniz lazım.
Oraya. Oraya koyacağız. Yani. Şuraya.
Ve burada alan var. Alana bunu dökersek bunu dökersek satmış oluruz.
Para.
Bak, bakın arkadaşlar, paramız artıyor. Paramız önceden yirmi beş binken şimdi otuz dokuz bin oldu. Ama mahsulatınız bittiği zaman e, hiçbir şey satamazsınız. Yani paranız, para kazanamazsınız. Yani bir şeylere ekip onları biçip satmanız gerekmektedir. Şimdi
Şeklini aç. Bak bak.
arkadaşlar burası da şehrimiz.
Ürünü aldığında nereye geldiğini göster.
Arkadaşlar şimdi evimizi bulmamız için bir arkadaşımız bize yolu tarif edecek.
Şuradan dön. Yukarı, yukarı dön.
Hangi yöne? Sağda sağda. Sağ. Tamamdır.
Yol zaten sen. Sola dön ya.
Sağda.
Nereye döndün? Geldiğin yere geri gidiyorsun sen.
Tamam arkadaşlar, ben yolu hatırladım.
Şuradan gidiyorsun.
Şimdi kendim bulabilirim.
Ürünü aldığında nereye geleceğini göster.
Arkadaşlar benzin istasyonumuzu da göstereyim ben size.
Benden anlamıyorum.
Evimize yaklaştığımız için kırmızı noktalar belirginleşti. İşte arkadaşlar benzin istasyonumuz. Buradan benzin alırsınız ama paranızdan gider. Şimdi ben direkt oradan geçer geçmez benzinimi aldı o otomatikmen. Buradan şey tohum alıp ekebiliyoruz.
Kestirme yeri göster.
Şimdi arkadaşlar ben tohum ekmek için makinemi alacağım. Tohumlar ekeceğim. Ama ben şeyi yapmayacağım arkadaşlar. Başka bir tarla göstermiştim size.
Motorun üstüne basınca arkaya dönüyor.
Arkadaşlar bir dakika, bir sorunumuz var. Ha, şimdi döndük. Sonunda. Şimdi
Burası köy.
şimdi tarlamıza gideceğiz. Yanlış yöne gidiyormuşuz. Boş alanımız. Hangi tarafta? Burada hayvanlarımız bulunmakta. Yanlış yöne gelmişiz yine ya.
Şuradan mı? Ekini sökelim.
Ya.
Oraya gel.
Dur dur. Arkadaşlar buradan e, ekebiliriz. Şimdi buğday mı ekelim, mısır mı ekelim, yoksa çiçek mi ekelim? Biz çiçek ekmeği ya da mısır ekelim biz. Arkadaş öyle istedi. Şimdi basalım anahtar işaretine. Şimdi biz mısır ekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ektiğimiz noktalar beyazlaşıyor. Ben bunu otomatik pilota vereceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi bizim kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Desteklerinizi bekliyoruz.